Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'e yeni gelen fırsat ürünlerini incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak buradaki ürünlerden başlayalım. Tek Süt markasının peynirleri gelmiş bu şekilde. 3 çeşit peynir var içerisinde ve 200 gram. Fiyatı 59 lira 50 kuruş. Ve şöyle süzme peynir var. Peysan markasının yine. Bunlar da 600 gram. Naz markasının toz peyniri var, yarım yağlı. 1,5 kilogramlık bir peynir. Fiyatı 249 lira. Ve şöyle Tek Süt markasının taze kaşar peyniri var. Bu da 1 kilogram. Fiyatı 219 lira. Bahçıvan markasının yarım yağlı toz peyniri. 1 kilogram ve bunun da fiyatı 189 lira. Burada da şöyle yarım yağlı dilimli toz peynir var. Gündoğdu markasının 80 dilim varmış içerisinde. Ve bu ürünün de fiyatı 225 lira. Naz markasında dilimli toz peynir var bu şekilde burada. Bu da 1 kilogram. Bunun da fiyatı 189 lira. Ve şöyle Banvit markasının piliç salamı gelmiş. 1 kilogram fiyatı 49 lira 50 kuruş. Ve bu reyonda da atıştırmalık ürünler var. Onlara bakalım. Ülker Olala Sufle. Fiyatı 29 lira 50 kuruş. Şöyle bir Biskolatanın gofretleri var. 24 lira 50 kuruş. Ve yine Biskolatanın jöleli kekleri. 24 lira 50 kuruş. Bu da yine aynı. Ve şöyle bombastik çikolatalar var. Adet fiyatları 9 lira. Burada da Nutmaster markasının fındık kremaları var. Fiyatı 57 lira 50 kuruş. Ve Ülker Hanım Ender kurabiyeler. 150 gramlık fiyatları 17 lira 50 kuruş. Burada da Antep fıstıklı gofretler var. Üçlü paket fiyatı 39 lira. Haribolar 27 lira 50 kuruş. Şöyle pizza tadında krakerler gelmiş. Fiyatı yazmıyor. Ve şöyle yer fıstığı ezmeleri var 340 gram. Fiyatları 49 lira 50 kuruş. Şöyle çikolatalar var. Beşli paket. Fiyatı yazmıyor.
Daha sonra Ufuk Bey.
Ve fındık parçacıklı gofretler var. Üçlü paket.
Fiyatı 39 lira. Ve şöyle Ülker 9 kat gofretler var. Bunların da fiyatı 17 lira 50 kuruş. Burada ise Hasata markasının bulgur çeşitleri var. 1 kilogramlık Antep bulguruymuş. Fiyatı 26 lira. Ve şöyle Filiz markasının yumurtalı bukle makarnaları. 350 gram ve fiyatları 19 lira. Şöyle biskremler var. %50 daha büyük. Fiyatı 15 lira. Burada da Lupo sandviç kekler var. Fiyatları 32 lira 50 kuruş. Ve şöyle Ozmo kremalı bisküviler var. 24 lira 50 kuruş fiyatları. Ve Ozmo'nun birçok ürünü gelmiş. Bunlar da çikolata kremalı kornetler. İçerisinde 6 tane var. Fiyatları 45 lira. Bunlar da pirinç patlaklı bisküviler. Fiyatları 14 lira 50 kuruş. Biskolata'nın şöyle gofretleri var. 20 lira 50 kuruş. Ve yine Lupo markasının beyaz kekleri var. Fiyatları 37 lira 50 kuruş. Burada da Biskolata'nın bisküvileri 11 lira 75 kuruş. Üst katta da var bakın başka bir çeşidi. Şöyle derece kakaolu bisküviler 11,75 ve Ozmo'nun başka ürünleri var bu şekilde. 14 lira 50 kuruş. Şöyle beyaz sütlü çikolata 14 lira 50 kuruş. Çikolatalı drajeler üçlü. Fiyatı 27 lira 50 kuruş. Ve son olarak çikolatalar var bu şekilde 8'li. Bunların da fiyatı 22 lira 50 kuruş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.